Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber pekiştirme 8 testinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Pekiştirme 8 testi de yine eşeğe bağlı kalıtımla alakalı bir soruların oluşturduğu bir testimiz. Yine aynı şekilde biraz önceki pekiştirme 7'de de söylemiştim. Çap Biyoloji Soru Bankası'ndan, ünite 2'den test 10 ve 11'i çözerseniz daha da konuyu iyi öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi ilk sorumuzla başlıyorum. Diyor ki soy ağacında renkli bireyler renk körü olduğu bilinmektedir. Bakın yine aynı şey. Bildiklerimizi yerlerine yazıyoruz ve hepsini yazdım bakın. Sonra diyor ki buna göre numaralı bireylerin genotipleri tam olarak belirlenemez. Yani ihtimalli olanlardan yola çıkacağım. Bakın 3 numaralı bireyin kız kardeşine babası, yani 2 numaralı bireyden bir altın bilezik diyecektim ki bir küçük R gelir. Bu kız taralı olmadığına göre büyük R'dir. Bu kızın genotipini ben buldum. 2 numaralı olan seçenekleri eleyebilirsiniz. Devam ediyorum bakın. 3 numaralı birey gördüğünüz üzere sağlam. O zaman bu 3 numaralı birey kimden almıştır? Annesinden almıştır. Annesi büyük R büyük R de olabilir. Annesi X büyük R X küçük R de olabilir. Taralı, yani numaralandırılamadığı için benim için hiçbir önemi yok arkadaşlar. Şimdi bakın 4 numaralı birey oğluna X küçük R'yi vermiştir. Bir kere yazalım. 4 numaralı birey taralı olmadığına göre heterozigottur. Yani içinde 4 numara olanları eleyebilirsiniz. Geldim 5 numaralı bireye. Şimdi öncelikle 2 numaralı birey oğluna küçük geni vermiş. 1 numaralı birey gördüğünüz üzere sağlam. 1 numaralı birey 5 numaralı birey X büyük R'yi her türlü verir. 5 numaralı birey 2 numaradan yani annesinden büyük R'yi de alabilir, küçük R'yi de alabilir. O yüzden 5 numaralı birey belirlenemeyecek olanlardan bir tanesi. 6 numaralı bireye geldiğimizde XX midir? Babasından zaten kesinlikle büyük genini alacaktır. Ama annesinden büyük R'yi mi ya da babasının annesinden küçük R'yi mi alacağını bilemediğimiz için hangileri belirlenemeyecek sorduğu için cevabımız D seçeneğidir. Diyor ki yukarıda verilen soy ağacında X'e bağlı çekinik bir özelliğin kalıtımı fenotipinde koyu olarak verilmiş. Bakalım X küçük AY diyelim. Aynı şekilde X küçük AY, şu 9 numaraya da X küçük AY dedim. Buna göre numaralı bireylerle ilgili hangisi söylenilebilir? 3 numaralı birey hastalık geni 2 numaralı bireyden geçmiştir, geçemez. 3 numaralı birey erkektir, 2 numaralı birey erkektir ve 2 numaralı bireyden 3 numaralı bireye geçemez. Çünkü erkek sadece Y'yi aktarır. Bir kere 1 numaralı öncül gitti. 4 numaralı birey bu özellik bakımından taşıyıcı olabilir. Şimdi 4 numaralı birey babasından kesinlikle neyi aldı? Küçük A'yı aldı. Taralı olmadığına göre taşıyıcı mıdır? Evet, taşıyıcı olma özelliği var arkadaşlar. Devam ediyorum.
3 numaralı, 9 numaralı bireye hastalık geni 6 numaradan gelmiştir. 9 erkekse annesinden alacağına göre hastalık geni annesinden gelmiş midir? Evet, gelmiştir. 6 numaralı birey heterozigottur bu arada. 4 numaralı bireyin erkek çocukları hasta olabilir. 4 numaralı bireyin erkek çocukları hasta olabilir mi? 4 numaralı bireye baktığımızda 4 numaralı birey taşıyıcıdır ve bundan doğacak erkek çocukların %50 ihtimalle hasta olma ihtimali var. Erkek çocukları dediğinde tamamını içine aldığı için doğrudur. Yani hasta olma ihtimalleri var. 8 numaralı birey hiçbir çocuğunda bu hastalık görülmez. 8 numaralı bireye baktığımızda 8 numaralı birey annesinden büyük A'yı mı ya da küçük A'yı mı aldığını bilemiyoruz. Anne babasından büyük A'yı almış olsa bile 8 numaralı bireyin hiçbir çocuğunda hastalık görülmez diyemeyeceğimiz için 5. öncülümüz doğru değildir. Cevabımız böylece C seçeneğidir. Renk körlüğü X kromozomu ile kalıtılan eşeğe bağlı kalıtım örneğidir. Erkek ve kız çocuklarının renk körü olma olasılığı birbirine eşit olan çaprazlamada ebeveynlerin genotipi nasıldır? Şimdi erkek ve kız çocuklarının birbirlerine olan özellikleri aynı olan özelliklerine baktığımızda bir kere cevap Bursa'dır. Neden? Çünkü renk körü olma olasılıklarının aynı olması lazım. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Bunları şayet tek tek çaprazlarsanız daha rahat ortaya çıkacaktır. Her birinin özelliği yani ihtimali 1/2 olarak gelecektir. Yukarıdaki soy ağacında hemofili hastası bireyler taralı olarak verilmiştir. O zaman X küçük HY, hemen şurası da X küçük HY, kalemi biraz inceltelim. Diyor ki bize numaralanmış bireylerin hangilerinin genotipi tam olarak söylenemez. Şimdi bu erkek birey kızlarına kesinlikle bu geni net olarak verecektir. Yani o zaman nedir? X küçük H olacaktır. Taralı değiller, heterozigot. X küçük H olacaktır. Taralı değil, heterozigot. 1 numaralı bireye baktığımda X büyük H, X büyük H de olabilir. 1 numaralı birey X büyük H, X küçük H de olabilir mi? Evet, olabilir. 4 numaralı bireyin çocuğuna baktığımızda annesinden bu geni almıştır. Ama 4 numaralı birey nedir bakın? Sağlamdır zaten. Devam ediyorum. 7 numaralı birey annesinden ve babasından sağlam geni de almış olabilir. Annesinden hastalıklı olan geni de almış olabilir. 5 numaralı birey zaten sağlamdır. Diyor ki kesin olarak söylenemez. Bir bu tarz sorularda kesin söylenemezler denildiğinde biz sadece öncüllerde dişilere bir bakalım. 1 dişi, 1, 2, 3 bakıyorum bunlar da dişi. 2, 3, 6 bunlar da dişi. 1, 6, 7 dişi. 6 ve 7 dişi. Hangileri söylenemez? Öncelikle ben bir kere 3'ü buldum. 3 söylenebilir mi? Evet. 3 söylenebilir. 3'ü buldum. 1 söylenemeyeceklerden bir tanesi. Çünkü 2 ihtimali var. 2 numara yine aynı şekilde söylenebileceklerden bir tanesi. Biz burada baktığımızda söylenebilecek olan 1, 6 ve 7'dir. Yani E seçeneğidir.
Renk körü olan Ahmet'in ebeveynlerinin genotipleri hangisi olabilir? Şimdi Ahmet'in annesi bir kere sağlıklı olamaz. Ahmet'in annesinin sağlıklı olanları eliyoruz. Çünkü Ahmet'in annesinin hasta olması gerekiyor. Ahmet'in annesi, Ahmet renk körü ise ebeveynlerinden annesine bakılarak yola çıkılacağı için buradan geriye kim kaldı? Bakın renk körlüğü geni var, renk körlüğü geni var, renk körlüğü geni var. Cevap 1, 2 ve 4 olacaktır. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Renk körü olmayan bir anne ile babanın renk körü çocukları olduğuna göre. Şimdi baba zaten renk körü değilse babanınki sağlıklıdır. Taşıyıcı olma ihtimali yok. O zaman burada anne taşıyıcıdır. İkisinin çaprazlanması yaptığında X büyük R, X büyük R. Devam ediyorum. X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R ve X küçük R, Y şeklinde olacaktır. Annenin genotipi X büyük R, küçük R'dir. Doğru. Kız çocuklarının renk körü olma olasılığı yoktur. Bakıyorum sağlam kız, taşıyıcı kız. Evet, renk körü olma olasılığı yok. Doğacak çocuklarından birinin renk körü olma olasılığı 1 bölü 4'tür. Bu da erkek çocuğudur. 4 ihtimalin içerisinden sadece bir tanesi renk körü olma ihtimali var mıdır? Vardır tabii ki de. Cevabım E seçeneği olacaktır. Bir toplumda renk körlüğünün ortaya çıkma sıklığı 1 bölü 4'müş. Şimdi biz renk körlüğünü küçük r ile kalıtıyoruz. Sağlam da büyük R ile kalıtıyoruz. 1 bölü 4 ihtimaliyle küçük r ise geriye kalan 3 bölü 4 ihtimaliyle nedir? Tabii ki de 3 bölü 4 yani sağlam geni taşıyacaktır. Homozigot gen yani X büyük R, X büyük R olan bir dişiden bahsediyor. Baktığımızda X büyük R buradan 3 bölü 4 gelir zaten. Aynı şekilde bir 3 bölü 4 de buradan geldiği zaman iki ihtimal var çünkü. Cevap ne olacaktır? 9 bölü 16 olacaktır. Çünkü bir tanesini 3 bölü 4 olarak kabul edeceğiz. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Heterozigot bozuk dentinli anne. Şimdi anne heterozigotsa X büyük D, X küçük d olacaktır. Ve baba da bozuk dentine sahipse baba da bu şekildedir. Şimdi ben bu ikisinin çaprazlamasını yapıyorum bakın. X büyük D aynı şekilde X büyük D. Daha sonra X büyük D, Y. Devam ediyorum. X büyük D, X küçük d ve X küçük d, Y olarak çaprazlamasını yaptım. Burada benim dikkat etmem gereken şey şu. Büyük D'nin olduğu yerde hastalık vardır. Bakın hastalık sahibi olanların bireylerin altını çiziyorum. Bakın bunlar hastalık sahibi olanlar. En sondaki ise sağlam. Diyor ki soruda bir babanın erkek çocuklarının bozuk dentinli olma olasılığı. Erkek çocuğu kaç tane bakın? 2 tane. Bunların içerisinden bozuk dentinli olma ihtimali kaçtır? 1 bölü 2'dir. Eğer burada erkek çocuklarını ayrı olarak bir daha sorsaydı, yani direkt erkek çocukları olarak söylemeseydi, iki çaprazlama ihtimalinden söyleseydi 1 bölü 2 ile çarpacaktır. Ama burada zaten iki ihtimalden 1 bölü 2'dir. Yani cevabımız C seçeneğidir.
İnsanlardaki X ve Y kromozomları üzerinde bulunan bazı hastalıklar verilmiştir. Buna göre özelliklerin hangileri sadece erkeklerde görülür? Sadece erkeklerde görülen kısım burasıdır. Yani biz buraya X'in, Y'nin X ile homolog olmayan bölgesi adını veriyoruz. Ve homolog olmayan bölgede taşınan hastalıklar kulak içi kıllılığı hastalığıdır. Bunlardan bir tanesi budur. Renk körlüğü X'te taşınır. Hemofili X'te taşınır. Normal tam renk körlüğü erkek bireyde yine aynı şekilde taşınır ama sadece Y üzerinden, sadece erkeklerde görülmez. Hemofili de sadece erkeklerde görülmez. Cevabımız A seçeneği, yani yalnızca 3'tür. Dedikten sonra burada pekiştirme 8'i bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola. Dediğim gibi daha önceki videolarda da bahsettim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. İstek ve önerilerinizi de videonun altına zaten yazabilirsiniz. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.